Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Modern Evler'in yeni videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde gördüğünüz gibi bu tatlı şirin evi yapmıştık. Gitarist TV'nin evini. Yani yine Gitarist TV'nin evini yapmıştık. Bu sefer de arkadaşlar benim kendi tasarımım olan güzel bir ev yapacağım. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 yukarı çıkıp böyle arada 4 camlık mesafe bırakıyoruz. Kaç cam oldu arada? 1, 2, 3, 4, 5 olsun böyle. Buradan indiriyoruz. Ondan sonra buradan böyle gelelim. Şu an arkadaşlar evi kendi kafama göre yapıyorum ama yerleri şunlardan koyacağız ki güzel bir görüntü olabilsin. Burayı böyle geliyoruz. Arkadaşlar burası balkon olacak kısım. 5 yanlış saymadıysam. Bu bölümde arkadaşlar Serdar yok. Serdar 2 bölüm vardı. Ondan sonra yine gitti. 3 4 yapıyoruz. Ve buradan da böyle çıkıyoruz. Çıktıktan sonra arkadaşlar burayı böyle gelip buradan böyle buraları kapatalım. Arkadaşlar aralar hep cam olacak. Baştan söyleyeyim. Evimiz böyle bir şey olacak. Ben daha önce bu evi yapmadım. Dedim videoda yapayım. Ve şimdi de bütün her yeri aynı şekilde birleştiriyoruz. Buradan da.
Galiba biraz fazla geldik. Oraları hemen kapatalım. Burayı böyle çıkıyoruz. Karşıdan arkadaşlar olduğu gibi böyle gelelim. Şimdi kapı kısmını nereden yapalım? Kapı kısmı burası olacak arkadaşlar. Tamam, kapı kısmı burası. Şimdi buraya alıyoruz. Bu bloğu alıyoruz. Burayı yine kaplıyoruz arkadaşlar. Buralar cam olacağı için güzel bir görüntü olsun. Ve arkadaşlar yine kötü bir haberim var. İnce cam kullanacağız. Siz istediğiniz gibi cam kullanabilirsiniz. Orası size kalmış. Orası sizin tercihiniz yani. Evet. Şu an her şeyi aynı şekilde yaptıysanız evimiz böyle görünüyor. Gri boyalı cam levha, yani ince cam. Buraları böyle kapatıyoruz. Hop. Bura kapandı mı komple? Aa, yanlış yere kırdım. Evet, şimdi burası. Burayı da böyle yapıp buraları böyle. Evet, arkadaşlar ben burayı unutmuşum. Hemen buraya da yapayım. Video şu an 4 dakika olmuş. Hızlı yapıyoruz yani. Galiba sanırsam yani. Siz daha hızlı da yapıyor olabilirsiniz. 1, 2 yapıp bir boşluk bırakalım. 1, 2, 1, 2. Burayı böyle. Yine 1, 2. Burayı 4 yapalım. Boşluk. 3, 4. Şimdi biz burayı neyse böyle yapalım direkt. Burası 3 olduktan sonra burayı kıralım. Burası da 1, 2, 3 olduktan sonra burayı kıralım. Buradan yukarı çıkalım. Evet, böyle iyi oldu.
Buraları da böyle. Arkadaşlar kanalımız şu an 18 abone. Dediğim gibi arkadaşlar 50 video olunca, 50 görüntüleme alınca şu mor ev, bir tane daha Gitarist TV'den modern evler videosu çekeceğim. Demek ki seviyorsunuz. Tamam, 4 bırakmışız. 1, 2, 3, 4. Burayı da böyle yapalım. Tamam. Burayı da böyle yapalım arkadaşlar. Üst kat için daha değişik planlarım var. Arkadaşlar üst kat daha güzel olacak. Dediğim gibi arkadaşlar bu sefer kendi tasarımım. Serdar geçen videoda tahta ev yapan dedi. Kendimin yaptığı evi de gördük. Şu an yaktım o evi. Çünkü güzel olmadı ve arsam da yoktu. Şu an o ev yerine bu evi dikiyorum. Hemen bir time set ve water clear çekeyim. Time set değil. Artı water clear. Evet. Burası. Burayı da böyle bölelim. Pardon. Cama geçmemişim. Bir dışarıdan bakalım arkadaşlar. Evimizin görüntüsüne. Şu anlık bence güzel gidiyor. Burayı böyle yapalım. Bol bol hata da yaptık. Ama bu sefer affedilmeyecek yani hatalarla dolu bir video olmadı bu. Burası 1, 2, 3. O yüzden buradan tepeye doğru böyle yapsak mı? Bence yapmayalım burayı. Burayı da bölmeyelim.
Şimdi bakabiliriz evimize. Evimiz şu an güzel görünüyor. Hemen bu blokları alalım. Hop, çıkalım. Buralar böyle olacak. Etrafını böyle dolanacağız arkadaşlar böyle. Çünkü güzel görünüyor. Pardon, o yolu kırdım. Yolu ben düzeltirim. Neyse, böyle yapayım. Kolonların oraları da arkadaşlar öyle benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Yani böyle yapıp bir blok çıkıp. Aa, buranın camını ben bitirmemişim. Evet, hemen buraya da yaptık. Bu sefer burayı da böyle yapalım. Ya da burayı bırakalım. Burayı yapalım. Bir de böyle bırakalım buraları. Evet. Burası böyle oldu arkadaşlar. Şu anlık görünümümüz. Hemen pürüzsüz kuvarsımızı alıyoruz. Üst tarafa da aynısını yapıyoruz. Ama üst taraf için aklıma başka bir şey geldi. Bu pürüzsüz taş basamağı alalım. Burası böyle güzel oldu mu? Olmadı. Burası kapı girişi olduğu için arkadaşlar O yapacağım şeyi diğer tarafa yapacağım. Sonuçta öyle öyle bir tane daha yer var. Şu ileride böyle yaptığım yerde de bizim o dev camimizin, asla bitmeyen camimizin minaresi duruyor. 1, 2, 3. Aa, yanlışlık yapmışım. Yanlışlıkla 2 blok yapmışım. Böyle yapıp da gelecektik. Evet. Buraları böyle tamamlayalım arkadaşlar. Buraları böyle bitirelim. Şimdi buralar böyle olacak. Bunları alalım. Orası kapı girişi olacak. Sesim biraz kısıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdim şu an camların döşemelerini. Şimdi balkonumuzu yapmaya başlayabilirim. Balkonumuzu ben nereden yapacaktım? Burası. Evet, burayı hemen alalım. Buralar kapalı olacak arkadaşlar. Çünkü balkonsuz ev bence güzel olmaz diye düşünüyorum. O yüzden de şu an burayı camla kaplayacağım. Burası şu an böyle oldu arkadaşlar.
Hop, burayı da böyle çevirip böyle buradan ve buradan yaptık mı buranın işi bitiyor. Ve yapmamız gereken burası kalmıştı. Orası da bitti. Şimdi burayı açmayalım. Burayı açarsak iyi olmaz. Burayı kapatayım ben. Buradan da bir tane balkon yapacağım. Arkadaşlar. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet. Buraya da aynı şekilde onu yapıp üstünü kapatıyoruz. Her şeyi yaptıysak böyle görünüyor. Arkadaşlar farklı farklı YouTuber'ların evlerini yapmamı istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Yani yorumlara da belirtin. Ben yani sizin yorumlarınızı dikkate alarak videoda çekerim. Buraları kaplayayım. Serdar'cığım bu tarz evleri seviyordun. Al sana böyle ev. Burayı böyle. Burayı da böyle. Arkadaşlar burası üst kattakinde kuvarsın bir blok altına yapıyoruz. Yani yarım blok kuvarsın yarı kısım altına yapıyoruz. Bu sefer camların oraya dokunmuyoruz arkadaşlar.
Evet, buraları kapatıp her şey bitti şu an. Şu an böyle görünüyor arkadaşlar. Şimdi bu bloğu ne ya? Bu bloğu alalım. Etrafını böyle döndürüyoruz. Evet. Bu kısım çatı olacak arkadaşlar. Evimiz iki katlı. Dubleks bir ev. Üste çıkalım. Bu bloğu etkinliğini, yani etkinleşmiş haline bırakmak iyi bir fikir değilmiş. Arkadaşlar bu gerçekten lüks bir villa oldu. Dubleks. Lükslüğüne siz karar verin ama bence lüks oldu. Burayı böyle. Üst kısmı da böyle döndürüp tamamlıyoruz arkadaşlar. Buraları böyle yapıyoruz. Arkadaşlar şu an bile bile kesmiyorum ben buraları özellikle. Çünkü buralarda ayrıntılar olacak.
Zaten az kaldı gördüğünüz gibi. Hava kararmadan bir de SS'imizi aldık mı kapak fotoğrafımız da hazırdır demek. Şu an görünümü böyle oluyor arkadaşlar. Aa, burayı böyle yap. Ben yine yanlış yaptım. Burayı kıralım. Hop, buraları da ayarlayalım. Yine yanlış kırdım. Bu slablerle çatı yapmak hoşuma gitti. Belki bundan sonra çatılarımızı slablerle de yapabilirim. Aa, bir bakalım dıştan. Bir time set çekelim ve water clear yaptık mı? Arkadaşlar az önce de dediğim gibi ev kendi tasarımım. Ev bence güzel oldu. Kapılarımızı bundan yapacağım. İçten takınca daha güzel oluyor. Şimdi giriş kapısı. Nereye koydum ben? Evet, buraya koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki katlı lüks bir villamız oldu. Yani ev veya villa. Siz karar verin ona. Güzel bir ev oldu. Evin görüntüsü bence güzel oldu. Hemen aşağıdan böyle bir SS alayım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Böyle güzel bir ev yaptık. Takipte kalıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın, görüşmek üzere.